Emek veriyoruz, çalışıyoruz, bir hedefimiz var, memur olarak atanmak.
Ve bu süreçte en önemli aşama K P S S. K P S S'de nasıl yüksek puan alırız ve sınav esnasında yapacağımız taktikler neler? Bu videomuzda bunlardan bahsedeceğiz.
Lisans, önlisans ve ortaöğretim sınavına girecek, evet, adaylarımızın tümü bu videoyu izleyebilir.
Hepsi izleyebilir.
İlk öncelikle hocam neyden bahsetmek istiyorum size? Heyecan konusu. Sınavdan bir gün önce ve sınav esnasında aşırı derecede heyecanlanıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne yapmamız gerekiyor?
Gayet normal. <laughs> Evet.
Normal.
Yani sınava hazırlık sürecini yaşamışsan eğer, hazırlanmışsan, çalışmışsan artık o an gelmiş, değil mi?
Evet.
Sınava gireceksin ve memur olarak atanacaksın. O ana hazırlanmışsın. O yüzden e, heyecanı yaşaman öncesinde, akşamında ya da sınav artık esnası geldiğinde, sınav süreci geldiğinde, kitapçık o sıraya konduğunda ellerinin titremesi gayet normal bir duygu. İnan sınav başladıktan sonra soruları çözmeye başlıyorsunuz ya.
Evet.
Birinci soruyu çözdün, işaretledin. İkinci soruyu çözdün, doğru çözümü işaretledin.
Hı hı.
O gitgide heyecan, e, azalıyor ve artık, e, tamamıyla evet sınava odaklanmış olarak sınava devam ediyorsun.
Seviye yavaş yavaş azalıyor.
Bu duygu o yüzden çok, e, önemli değil yani.
Evet.
Kaygılanmaya gerek yok.
Gerek yok diyorsunuz.
Evet.
Yavaş yavaş geçecek yani zamanla.
Geçelim. Evet.
<laughs> Şundan da bahsedelim. Ee, geçtiğimiz yıllarda matematikte fazla yoruma dayalı sorular çıktı ve öğrencilerimiz süreyi yetiştirememekten yakındılar.
Yetiştiremedi.
Ee, gerekli şekilde hani son e, sorulara göremedim bile, çözemedim, bakamadım bile demeye başladılar.
Yani bazı bölümlere bakamadı bile. Süre yetmedi çünkü.
Evet, evet.
Evet.
Ee, süre için ne yapmamız gerekiyor?
Yani ondan önceki yılda mesela Türkçe soruları öyleydi. Bir önceki yılda e, uzun işte zaman alıcı paragraf soruları vardı.
Evet.
Anlaşılmaz sorular vardı ve Türkçe'de otuz soruda kırk beş elli dakika harcayıp o şekilde diğer bölüme geçti öğrencilerimiz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunu en büyük problem bu. Bunu yaşamamamız gerekir.
Evet.
Yani sorular ne düzeyde olursa olsun. Çiftli yıllarda özellikle sınava beş milyonun üzerinde öğrenci giriyor. Ve Ö S Y M'nin eleme yapması için bunu uyguladığını artık görüyoruz.
Evet.
Matematik ve Türkçe sorularında özellikle zaman alıcı ve, e, zor soruların geleceğini artık bekliyoruz.
Evet.
Sizin burada yapmanız gereken şey şu. Kendinize hedef koyacaksınız. Yani otuz tane matematik sorusu çıkıyor değil mi?
Hı hı.
O otuz soruya örneğin kırk beş dakika verdiğimizi düşünelim.
Tamam.
Daha sonra otuz tane Türkçe sorusu geliyor.
Tamam.
Onu da kırk beş dakika verdik diyelim.
Evet.
doksan dakika.
Evet.
E sınav zaten şu an yüz yirmi soruya kaç dakika veriyorlar?
yüz otuz dakika veriyorlar.
yüz otuz dakika süremiz var zaten. kırk dakika kaldı geriye kalan altmış soruya.
Evet.
Turlama tekniği diye bir şey var. S-, sınava başladın. Sırayla bir kere soruyu çözmenizi öneriyoruz.
Evet.
E, başladın soruları çözmeye. Çözemediğin bir soru var. Hemen işaretle o soruyu ve geç. Hiç vakit kaybetme yani. Sen bir soruda atıyorum beş dakika altı dakika ayırıyorsan eğer o sınav gitti senin için.
Gitti. Yani maksimum bir buçuk dakika değil mi?
Bir buçuk dakika. Bir buçuk dakikadan fazla süre ayırmamamız lazım.
Ondan daha fazla. Evet, evet.
E, baktın uzun paragraf sorusu, işte mantık sorusu, hani zaman alıcı bir soru.
Evet.
Direkt geçebilirsiniz. İşaretleyin ama.
Evet.
İşaretleyin.
Daha sonrasında şunu öneriyoruz. otuz matematik sorusunda atıyorum kırk dakika ayırdın.
Hı hı.
Tamam. Ondan sonra geçtin diğer Türkçe e, sorularına. Orada otuz tane Türkçe sorusu var.
Evet. Evet.
Onu da kırk dakikada yine yaptın en fazla.
Tamam.
E, geriye altmış tane genel yetenek, genel kültür sorusu kaldı.
Kalıyor.
Onu da yine kırk dakikada bitirdiğimizi düşünelim. Geriye on dakika kalıyor. O işaretlediğimiz sorular vardı ya.
Hı hı.
Onlara tekrar dönebiliriz.
Evet, o evet, onlara tekrardan geri dönüp yapamadıklarımıza tekrardan bakabiliriz.
Turlama tekniği bu. Tekrar dönüp bunu uygularsan en azından işte bir bölüme bakamadım sıkıntısı olmaz. Sınavı yetiştiremedim olayını ortadan direkt kaldırıyorsunuz.
Derdinden evet kurtulabiliriz.
Bu süreleri ne kadar geriye çekerseniz o kadar hızlısınız demektir ve daha iyi bir performans sergileyebilirsiniz sınavlarda.
Evet.
Ama asıl olay şu, yapamadığın ya da uzun olacak soruları direkt geçiyorsunuz. Hemen unutmadan şunu söyleyeyim. E, bu uzun sorular, problem soruları, sayısal mantık diyelim. Hani çözmesi zor olan sorularla matematikte atıyorum rasyonel sayı sorusu hemen yapacağın o sorunun puan getirisi aynı.
Evet.
O yüzden geçin direkt diyoruz. Tekrar çözemediğin sorulara tekrardan.
Evet. Ee, şurada şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar ben. E, matematikten çözemediğiniz sorulara geri döndüğünüzde, bu turlama tekniğini yaptığınız zaman geri döndüğünüzde atıyorum köklü sayılardan bir soruyu çözmüşsünüz ama bakıyorsunuz hatanızı bulmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunu yapmayın. Direkt soruyu ne yapalım hocam? Silelim. Değil mi?
Yani tertemiz yapalım soruyu önce.
Aynen, tertemiz yapalım.
En baştan.
Tekrardan çözelim.
Kesinlikle.
Değil mi?
Onu ben de yaşıyorum mesela. Bak matematik öğretmeniyiz.
Hı hı.
E, hatalı yaptık bir soruyu diyelim. Hatayı nerede yaptım bulmam o kadar zor ki.
Evet.
Hep her, her seferinde siler en baştan yaparım.
Evet, en güzeli.
Kesin oradan dediğiniz gibi çözme ihtimalin çok yüksek.
En temiz. Evet. Peki hocam sınavda e, soruları kodlarken cevap anahtarına e, tek tek mi kodlayalım?
Cevap anahtarına.
Nasıl yapalım?
Ya burada bir kaydırma riskimiz var ya. O yüzden tek tek kodlamayı öneriyoruz.
Evet.
Veya şunu da yapabilirsin. Sınav kitapçığının önünde iki sayfayı çözdün. O çözdüğün sayfaları kodlayabilirsin.
Tamam.
Onu da öneriyoruz.
Evet.
Yani sayfaları çözdükçe e, toptan kodlayabilirsiniz.
Kodlayabiliriz.
Hangisi ama e, hangisi alıştıysan o şekilde devam et.
O şekilde devam etmeli.
Önermediğimiz kaydırma yaptığınız için e, sınavın sonunda kodlamayı komple yapmanız orada kaydırma oluyor.
Tek tek
Onu kesinlikle önermiyoruz.
yapmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, soruları tek tek çözdükçe bence kodlayın geçsin.
Evet.
Yani sonra gözünüz başka soruya kayıyor falan. Aman ha, riske girmeyin.
Arada boş bıraktığın sorular oluyor falan.
Evet. Evet. Lütfi Hocam, e, Türkçe paragraf sorularında okuduğunu anlamaya dayalı sorular ve yoruma dayalı sorular.
Ve zaman alıcı.
Evet, zaman alıcı. Peki burada hızlanmak için ne önerirsiniz bize?
Şimdi ilk öneri öğretmenlerin kitap okuması. Ama sınav dönemine gelen bir öğrenci eğer daha öncesinde kitap okuma alışkanlığı yoksa sınav senesinde o sürece girmesi biraz zor olabilir.
Hı hı. Evet.
O yüzden şöyle öneriyoruz. Her gün yirmi ya da otuz tane paragraf sorusu çözecekler.
Evet.
Hem soru tiplerini görmüş olur, o anlamda sınava hazır olur, hem de hızlanır.
Hı hı. Hem de hem de hızlanır. Evet.
yirmi ya da otuz paragraf sorusu.
Evet hocam. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yine sınav yaklaştığında da bir video çekeceğiz. Son zamanlarda yapacağımız taktiklerle ilgili. Ee, sorularınızı aldık, matematik sorularınızı. Yine göndermeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda yapamadığınız zor matematik sorularını Zorlu Eğitim YouTube'da sizler için çözeceğiz. WhatsApp hattımıza gönderebilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz otuz iki yüz yetmiş dört yirmi dokuz sıfır üç.
Beğenmeyi ve her hafta eklediğimiz videolarımızı izlemek için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.